Ben size Tesla'nın tüketim verilerini sunarken hep ekran verisi deyip deyip duruyorum arkadaşlar. Bununla alakalı acayip bir kafa karışıklığı var. Ekran verisi nedir ne değildir ile alakalı. Şimdi kısaca bunu size bir anlatayım.
Bakın, ortalama tüketim on beş nokta yedi görünüyor değil mi? Ama enerji ekranına geldiğimizde sürüş verilerinde bakın, iklimlendirmeye ayırdığı oran mesela, parktaki benim durduğum son şarjdaki tüketimler mesela. Bunları Tesla siz aracı park pozisyonuna alıp ısıtmaya başladığınızda ya da kameralara baktığınızda, araca mesela ön batarya ısıtma yaptığınızda Tesla bu verileri arkadaşlar şu yol bilgisayarına katmıyor. Karşılaştırma yaparken arkadaşlar ortalama tüketimin on beş nokta yedi değil de atıyorum bunun üstüne bir üç kilowatt daha koyup başka bir araçla bunu karşılaştırabilirsiniz. Ben bu ortalama tüketime de bakmıyorum. Ben şuradaki gidebileceğim mesafeye bakıyorum. Buradaki bataryanın bana sunmuş olduğu kilometreye bakıyorum. Tesla Standard Range ile Hyundai Ioniq beşi mesela karşılaştırıyorum. Ioniq beş uzun yolda kaç kilometre gitmiş şu hızla, ben kaç kilometre giderim o hızla gibi arkadaşlar. Ben genelde ortalama enerjiden buna bakmıyorum. Onu size söyleyeyim.